Ben İstanbulluyum. İstanbul'dan başka yerde yaşayamam. Niye? Kütüğünde Bayburt yazıyor ama. Geldi Bayburt.
İncirler olana kadar kalsaydın bari.
Kızın fotoğrafına baktım. Adriana Lima gibi. Bir geldi Bozcaada limanı gibi kocaman. Teknem olsa izin isteyeceğim uzaklaşmak.
Sen 1 milyar 750 milyon. Sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın? Ne yaptın?
Mumdan çıkmış yangın. Sahip çıkalım dedeye. Dedeciğim.
Arkayı gelibit. Vallahi getirir mi? Karton bir mi lan bu pezevenk mal işte. Cibit.
İçimdeki melek sensin. Seni seviyorum abicim.
Ben bu mesleği bırakıyorum. Hı? Siz de ne bok yersiniz yiyin. Vallahi bıktım.
Hayır.
Hayrınızı sikeyim, bir kere de insan gibi selam verin ama.
Ne yapıyorsun ya? Gerizekalı. Git ya git. Amına koyayım ya.
Beyefendi, Bülent Ersoy için olan yorumunuz nedir?
Top, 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 top.
Teşekkürler.
Sevgilim aşkım neredesin? Seni çok seviyorum.
Bu neyin kafası ya şimdi?
Anne koş koş çocuk tekme atılır mı oğlum anne? Ay bir dakika. Tekme atılır mı anne? Anne tekme atılır lan. Terbiyesiz.
Ama ne yapıyorsun? Salak. Orospu çocuğu. İnanmıyorum ya, inanmıyorum.
Geri zekalıya gülünmez. Arkadaşım.
Sizi sevdikleri için gülüyorlar hocam. Niye böyle anlıyorsun?
Kaan, bu neyin kafası?
Anlayamazsınız.
Peki hamda ne mi hem de ne mi?
Hem de ne?
Evet.
Cumartesi pazar tatil olduğunda biz.
Peki. Elleşmeyecek, tokalaşmayacak. Elleşmeyecek mi? Kimseyle yani. Ben elleş dediğim adamla elleşecek. İnsan kardeş.
Oğlum bu ne lan? Ne var lan bunun içinde? Maiden Çorum mu? Anam leblebi kalmış ya la.
Eski resimlere baktım. Döndüm bir cigara yaktım. Resimle bir mermi çaktım. Sonra organize şubeden geldiler. Aldılar beni.
Bir vuruyorlar.
Kadınlar için şeytan diyorlar. Hayır, ne alakası var yani? Bir daha düşünün bence.
Hey, I just met you, and this is crazy. But here's my number.
Yalnız bir şey söyleyeyim mi? O kızdan bir şey olmaz.
O ne oğlum?
Bilmiyorum. İçgüdü.
Senin içgüdüne sokayım.
Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa, anne bana niye almıyorsun?
Arkadaş bu mercimeği fırına vermek nedir ya? Benim bildiğim çorbası olur, yemeği olur. Fırın ne alaka ya? Atasözleri çok saçma.
Ya kızlar koşmayın peşimden. Ya tamam.
Sen ne gülüyorsun lan?
Beni en büyük çeken jacuzzi'nin yaptığı dalga. Köpürtmesi.
Nereye sıçacaklar ya? Nereye sıçacaklar ya? Nereye?
Ben Türkçe müzik dinlemem. Ben Metallica'cıyım. Niye? Sen Türk değil misin? Düğününde Ankara'nın bağları çalacak ama.
Abi cam silen madde var, ne koyalım? Cam sil. Ulan götümüzü sileni bulsa marketten isteyemem. Ben bir göt sil alayım hadi.
Ben Türkçe müzik dinlemem. Ben Metallica'cıyım. Niye? Sen Türk değil misin? Düğününde Ankara'nın bağları çalacak ama.
Tamam özür dilerim ya. <laughs> Gülene kadar yaparım. Gülmeden bırakmam.
Hı, sen kendine bak. Kendi selülitlerine bak. Ne? Selülit değil mi? Ne o? Belediye çukuru mu onlar? Hı, hı.
Abi bu yukarıdaki Araplar ne?
Arap baharı yaşıyorlar oğlum yukarıda.
Oğlum hasta olacağım galiba. Havadan abi havadan. Oğlum acıktım lan. Havadan havadan. Cansu benden niye ayrılıyorsun? Sikerim babasını ha. Cansu sana demedim.
Teyze buralarda falcı varmış. Fal mı bakacak? Yok götüme bakacak. Allah Allah.
Mercan Dede diyorum.
Mercan Dede mi diyorsun?
Evet. B. Mercan Dede.
Ülkemiz ne değerli insanlarını kaybetti. Ne yazarlar, şairler, sanatçılar. Bir siyasetçilere bir şey olmuyor lan. Bizi bile gömecekler şerefsizim.
Bu arabayla mı gideceğiz kardeş? Gidelim de bizi bir siksinler.
Tecavüz ettiler bize yani.
Ben sene başım ağrıyor diye gittim, iki tane beyin tomografisi çektiler. Bir cacık çıkmadı.
Niye iki kere çekiyorlar? İlkinde bulamadılar mı beynini?
Aşkım neredesin? Aşkım cumadayım. Çıkınca arayayım mı ben seni?
Tamam ama kızlara bakmak yok.
Sen insan mısın ya? Bu insansa ben de kapı koluyum ha. Ne bileyim duş başlığı falanım. Irz düşman. Yeter be.
Ben yemek pişiremem. Yumurta bile kıramam. Niye? Sen kız değil misin? Prenses bu. Bağırsağından bok bile geçmiyor.
This is Mahmut Tuncer Remix.
Kardeşim sen ne iş yapıyorsun?
Televizyoncuyum.
Nasıl televizyoncu?
Telefonken bayimiz var.
Hadi ya.
Tabii canım, tamirat, tadilat her şey yapıyoruz Allah'ın salağı.
I'm cleaning my closet.
Dil de biliyor pezevenk, bak görüyor musun? Are you
Ulan paranı kıza kadına harcama verme.
Korkumdan çarşıya pazara çıkmıyorum.
Dünya barışı, dostların kardeşliği. Şu an elimde bir tane sihirli değnek olsaydı ne yapardım? Kırardım.
Kafamın içinde yemin ediyorum şu anda Fadime'nin düğünü var ya. Halay çekiyorlar. Kat çökecek birazdan.
Hayır, ben Cem'in karısı çalışıyor dedirtmem, tamam mı? 9000 lira maaş.
Hadi öyle bir maaş mı var? Yo benim kimlikte zaten Ömer yazıyor.
Beni arasana. Efendim.
Alo.
Efendim.
Alo.
Efendim.
Alo. Ebeni arıyorum.
Ne yapıyorsun lan amına kodumun oğlu? Megafon mu açık? Nermin teyzeciğim, yemin ediyorum o hayvan da bana böyle konuşuyor.
Hayır. Vatandaş salak seviyor. Ben ne yapayım?
Ama sizi sahneye çıkaramayız.
Hayır.
Elinde gelmedim mi giderken de bitmedi.
Playback yapma lan.
Sevmemişsin beni.
Hadi vursana.
Hangisini seçerse.
Hangi elimi seçiyorsun? Kaç yaşındasın? 18. 18 ise en çok kullandığın elin. Ben bunu seçiyorum.
Gelmiş bana aşkım deme diyor ya. Ne oldu Selma diyorum. Selma da deme diyor. Ne diyeyim? Bok mu diyeyim, ne diyeyim? Sıçmık mı diyeyim?
Uzun mu lan kızım? Yok abi, dokunmadım, seni bekledim.
Beni niye bekliyorsun oğlum? Fantezi mi kuruyorsun? Ha?
Buyum kızım. Hiç saklamadım. Sana yetemiyorsam siktirip gidersin.
Abla bir kıza nasıl iltifat edilir?
Ne bileyim, gözlerinden bahset, güzel koktuğunu söyle.
Gözlerin çok güzel kokuyorlar.
Çuvalları götü ve götü veremeyeceksen götü verecek olanlar var.
Birader ne biçim konuşuyorsun götü mötü?
Ege'liyiz ya.
Ha.
Tamam, evlenin de sana selamı var. Şey yaparız zaten. Annen, annen, annen. Uk, uk, annen.
Anlayamazsınız.
Niye, biz gerizekalı mıyız?
Hem de ne?
Döverim lan seni.
Say merhaba.
Merhaba.
Say Allah Allah.
Allah Allah.
Limonun yarısı ne denir? Lim 5, lim 10, lim 5.
Yumruğu ağzına vurduğum gibi kırarım.
Beni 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 beni
Pink Floyd falan dinliyorum ben mesela.
Aslında. Seninle ilk defa.
Baba sen adı... Oho! İşte babam benim makası aldı.
Tom Cruise.
Alo.
Hello?
Cevdet! Lan şerefsiz!
Ya seni seviyorum da seni sevmeyi eskisi kadar sevemiyorum.
Orospu! Orospu'yu mu lan? Orospu! Orospu'yu mu lan?
Pardon.
Tepe mi o?
Benim oğlan şey etmiş işte.
Senin oğlun mu var?
Oğlum mu?
Evli misin?
Ne evlisi ya? Ne oldu?
Tü maşallah. Sağ ol teyzeciğim. Maşallah. Seni amına.
Konu öpüşmeye gelince kız ıy yaptı. Ulan dünyaya nasıl geldiğini öğrense babasını bıçaklayacak.
Vatandaş
Kan benim, damar benim. Kan benim, damar benim. O da bahsetti.
Barbara, Barbara herhalde. Barbara Mankinola.